Haberler nokta com'dan herkese merhaba. Ben Ahmet Furkan Başdemir. Bugün çok özel bir yayın konumuz bizlerle birlikte. Önemli bir yayını ele alacağız. Tabii ki bilinçsiz tüketim ve buna bağlı olarak hediye çekleri, kazanılan kuponlar, bunların faydaları, zararları var mı? E, tabii ki bunları merak ettiklerimizi danışacağız, soracağız. Özel bir yayın konumuz bizlerle birlikte Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz hocam. Çok teşekkür ederiz. İsterseniz sorularımıza yavaş yavaş başlayalım. E, biliyorsunuz ki e, çeşitli alışveriş uygulamalarında yapılan harcamalar sonrasında yüz T L, iki yüz T L gibi indirim çekleri sunuluyor. Tabii ki perde arkasında böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Bu konu hakkında sizden yorum almak isteyeceğim. Siz bu konu hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Şimdi bildirimlerde bazen çok görüyoruz. İşte hediye çeki kazandınız ya da işte beş yüz lira harcamanıza şu kadar hediye çeki ya da işte ne bileyim satış esnasında gerçekleşecek üç yüz liralık alımınıza elli lira kampanya tutarı hedef tanımlanmıştır vesaire gibi mesajlar geliyor.
Hı hı.
Mutlaka sizlerin de telefonunuza bu tip mesajlar geliyordur.
Hı hı.
Bunun iki yöntemi var. Bir tanesi gerçek kampanyalar ki kampanyaların çoğunluğunun bu noktada gerçek olduğunu görüyoruz. Örnek verelim. İşte bugün özel beş yüz liralık harcama yaparsanız yüz lira hediye çeki kazanacaksınız deniyor.
Hı hı.
Bu hediye çekinin o satıştan mı faydalanacağı yoksa bir sonraki yapacağınız alışverişten mi faydalanacağı bilinmiyor. Çünkü bunları okumuyoruz.
Hı hı.
Açıklama kısımlarını okumuyoruz. Hem beş yüz lirayı biz harcıyoruz. Evet, yüz lira belki hediye çeki kazanıyoruz. Ama ondan sonra diyor ki bu yüz liralık hediye çekini harcamak için de bir beş yüz liralık alışveriş daha gerçekleştirin. Yani dolayısıyla sizin aslında cebinizden bin lira çıkması gerekirken dokuz yüz lira çıkıyor. Ama burada altını çizmemiz gereken nokta gerçekten bu dokuz yüz lira, dokuz yüz liralık alışverişe ihtiyacımız var mıydı? Bu ürünlere gerçekten ihtiyaç duyuyor muyduk?
Hı hı.
Bu ürünler gerçekten bizi tatmin edecek mi? Bu ürünler bize avantaj sağlayacak mı? Bu ürünler kenarda kalıp çürüyecek mi? Bu ürünlerin son kullanma tarihi geçecek mi? Bunların hepsini sorgulamadan sadece o hediye çekini alabilmek için bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Birincisi bu. İkincisi de sizin de belirttiğiniz gibi cep telefonunuza S M S olarak gelen ya da anlık bildirim olarak gelen mesajlardaki hediye çekleri.
Hı hı.
Bunlar daha çok, e, çok daha farklı, yaygın olmayan uygulamalarda karşımıza çıkıyor. Nasıl oluyor bu? İşte ürünü alıyorsunuz, hizmeti alıyorsunuz. Daha sonra hediye çekini kullanmak istiyorsunuz. Hediye çeki kampanyalarıma giriyorsunuz. Satışta bir bakıyorsunuz İşte ilgili ürün ya da kampanyada hediye çekini kullanamıyorsunuz diyor. Düşünün, siz bütün alışverişinizi gerçekleştirdiniz. Size tanımlanan hediye çekini kullanmak istiyorsunuz. Ama işte şu şu ürünlerin alışverişinde bunu kullanamazsınız. Ya da işte şu kadar şu kadar olmazsa e, alım bedeliniz, bu hediye çekini size veremiyoruz gibi ne yazık ki algı oyunlarına da kurban gittiğimiz oluyor. E, bu dönemde gerçekten e, akıllı bir tüketici olmak son derece zor. Zira çok fazla mobil uygulama kullanıyoruz. Bu mobil uygulamalardan çok fazla bildirim geliyor, çok fazla kampanya geliyor. Ama ne yazık ki dediğim gibi tüketicilere e, yönelik bu tip algı oyunlarına karşı oldukça dikkatli olmamız gerekir. Çünkü dediğim gibi hediye çeki kisvesi altında ne yazık ki bizi bir e, tüketim çukuruna sokuyorlar ki bu kampanyalarda da az önce sizin sorduğunuz soruda da aynı durum söz konusu. Size tanımlı bir hediye çeki var ama bu hediye çeki ne hikmetse o alışverişinizde kullanılamıyor ya da diyor ki bir sonraki alışverişinizde geçerli olacaktır vesaire deniyor. Ama siz zaten alışverişi yapmış oluyorsunuz ya da buna bir zaman ayırıyorsunuz. Alışverişi yapmasanız bile işte ihtiyacınız olan ürünleri sitede gezerek, mobil pazarlama sitesinde gezerek bir şekilde tercih ediyorsunuz. Ancak daha sonra e, bunun, bu kampanyanın bu ürünlerde ya da bu alışverişinizde kullanılmayacağı dile getiriliyor. Ya da işte uygulamayı güncellemeniz gerekmektedir deniyor. Uygulamayı güncelliyorsunuz. Bundan sonraki süreçte o kampanyanın, o hediye çekinin amiyane tabirle uçtuğunu görüyorsunuz. Bunlar da ne yazık ki çok fazla karşımıza çıkan unsurlar ve zaten <clears throat> internet ortamındaki şikayet sitelerini incelediğinizde bunun ne kadar doğru olduğunu, vatandaşların bu nedenden dolayı çok fazla mağdur olduğunu, tüketim çılgınlığının artık hayatımızın her noktasına ulaştığı, ihtiyacımız olmasa bile o ürünü, o hizmeti almak için, o hediye çekini kazanmak için elimizden geleni yaptığımızı görüyoruz. Bu da tabii ki bizim çok yanlış işlemler gerçekleştirmemize, bütçemizi kontrol altına alamamıza ve tabii ki gelecekte yaşanacak ekonomik sıkıntılarla karşı karşıya kalmamıza sebebiyet veriyor. Çünkü zira bugün baktığımızda e, reklamlar ve anlık bildirimler tüketimi arttırıyor. Bu aslında bir teknik. Yani bu gördüğümüz bir teknik oluyor. Bunlar psikolojik yöntemler. Bunlarla birlikte uygulanan subliminal mesajlar, yani o alışveriş çılgınlığını tetiklemek, internet alışverişinin, mobil sitelerin, mobil uygulamaların sağladığı hız, konfor, işte alışverişte nakit para kullanımı değil de e, mobil kredi kartları, sanal kartların kullanımı, işte boş zamanlı, boş zamanlarımızda gezme amaçlı alışveriş merkezlerine, özellikle pandemi dönemine gitmek yerine internet sitesine gezmek tüketim çılgınlığını adeta tetikler duruma geldi. Ve şunu da söylememiz lazım, bu tüketim çılgınlığı psikolojik bir süreç aslında. Bunun bir boyutu iletişim, Bir boyutu psikoloji. Şimdi çağımızda gerek toplum, e, toplumsal, gerek çevresel, gerekse de bireysel nedenlerle çok büyük bir stres altındayız.
Bir de biliyorsunuz ki hocam A V M'lerde çok yaygın araba çekilişleri düzenleniyor. Tabii ki bu çekilişe katılabilmek için çeşitli dört yüz beş yüz T L gibi harcamalar yapılması isteniliyor. Bu sizce bir pazarlama taktiği olabilir mi? Siz bu konu hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Bu konunun da tüketim çılgınlığıyla doğrudan ilintili olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, genelde alışveriş merkezlerinin bu tarz ürünlere çok yoğun ilgi gösterdiğini ve insanlara sunduğunu görüyoruz. Yani e, gerçekten bugün otomobil e, son derece önemli. Herkesin istediği, belki hayalinde olan bir ürün.
Hı hı.
İşte alışveriş merkezleri de tüketimi arttırmak, işte oradaki e, dükkanlara destek vermek, daha fazla müşteri çekmek adına bu tarz cazip kampanyalar sunuyor. Ama şunu söylememizde yarar var. Ee, örnek verelim, bu kampanyaya bin kişi, iki bin kişi, belki üç bin kişi katılıyor. İşte alışveriş merkezlerinden e, alışveriş yapıyor belli bir limitle. Örnek diyoruz ki beş yüz lira, bin liralık limit yapana işte alışveriş merkezinde yapılacak çekilişle araba gerçekleştirecektir, verilecektir, hediye edilecektir deniyor. Ama düşünebiliyor musunuz? Belki beş bin kişi o alışverişi yapıyor, gerçekleştiriyor ama sadece bir kişi o arabayı kazanacak. Yani düşünün, denizde kum misali.
Hı hı.
Yani sizin o, o arabayı kazanma şansınız belki yok denecek kadar az. Kaç kişi katılmışsa, on bin kişi katılmışsa on binde bir ihtimal sizin o arabayı almanız.
Hı hı.
Ama burada önemli olan e, hayaller ve umutlar. Yani işte bak ben de alışveriş yapar isem bu ürünü alabilirim, bu arabayı kazanabilirim algısı söz konusu. Ama bunların hepsi aslında bir tüketim oyunu. Yani işte dediğim gibi firmaların, işletmelerin satış stratejisidir. Ama biz ne yazık ki dediğim gibi satış stratejileri ve planlar konusunda da e, gereken bilgi düzeyine sahip değiliz.
Hı hı.
Tüketim o kadar gözümüzü bürümüş ki hiç fütursuzca alışveriş harcamaları gerçekleştirebiliyoruz. Hatta bazen ben görüyorum bir aileden birkaç kişinin o alışverişe dediğim gibi o parayı ya da o hediye çekini ya da o arabayı kazanmak adına bu tarz çekilişlere katıldığını görüyorum. Tabii sizin söylediğiniz alışveriş merkezlerinde olan çekilişler.
Hı hı.
Bunun dışında sosyal medya ve internet ortamında da bu tarz illegal çekilişlerin yapıldığını görüyoruz. İşte araba çekilişi deniyor, tatil çekilişi vesaire deniyor. Bunlar hem illegal hem de gerçekten geçerliliği, güvenilirliği olmayan kampanyalar, çekilişler olmuş oluyor. Bunlara da değerli izleyicilerimizin çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü bugün çağımızda özellikle kapitalist dünya düzenini irdelediğinizde, değerlendirdiğinizde hep satış ve kar elde etme amacıyla ürünlerin, hizmetlerin pazarlandığı, satıldığını görürsünüz. Yani kimse aslında e, senin kaşına, gözüne bu tarz ürünleri ücretsiz bir şekilde, bu tarz e, araçları ücretsiz bir şekilde vermez. Yani bu sadece araç çekilişlerinde değil, telefon çekilişleri, bilgisayar çekilişlerinin de var olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Burada şunu yapacağız. Tüketicilerimizin her an kendini uyarması gerekir. Buna girmeniz değer mi değmez mi? Bunu da düşünün. Çok büyük bir kampanya olur.
Hı hı.
Ee, alışveriş merkezindeki bir dükkanda gerçekten ihtiyacınız olan bir ürün olur. O zaman beş yüz lira, bin lira harcayabilir. O ürünü alabilir. Ondan sonra tabii ki araba çekilişine katılabilirsiniz. Ama sadece ben araba çekilişine katılayım, bir umut, belki işte araba kazanırım diyerek istemediğimiz harcamalar yapmak gelecekte çok büyük aile sorunlarına, sıkıntılarına ve maddi zorluklara sebebiyet verecektir.
Hı hı.
O yüzden ben her zaman şunu söylerim. Allah'ın insana verdiği en güzel şey akıldır. Diğer canlılardan ayıran en önemli özelliği akıldır. Mutlaka akılcı çareler üretmemiz son derece önemli. Hep zihnimizde kıyas ve mukayese yapmalıyız. Yani zaten bunlar o gönderilen subliminal mesajlar ya da satış ve pazarlama stratejileri doğrudan hedef kitleyi alıma ve markaya e, satın almaya yönlendirecektir. Ama burada işte kendimiz bunu bir frenlemeliyiz. Bir barikat kurmalıyız. Bir düşünüp anlık kararlar vererek yanlış kararlar vermemeliyiz.
Hı hı.
Bunu bir vadeye yaymalıyız. Evet, böyle bir pazarlama kampanyası var, bir ürün var, satılıyor, hediye çeki var, araba çekilişi var ama katılırsam ne olur? Katılmazsam ne olur? Artıyı eksiği düşüneceğiz. Hani terazi gibi düşünün insan zihnini.
Hı hı.
Burada eğer katılmanız ağır basıyorsa o zaman ben buna katılın derim.
Hı hı.
Şunu da diyemem. Bu tarz çekilişlere, kampanyaya katılmayın demem. Milli Piyango İdaresi'nden onaylı bir çekilişse ki sadece Türkiye'de çekiliş yapma yetkisi Milli Piyango İdaresi'nindir. Bunu da değerli izleyicilerim dikkat etsinler.
Hı hı.
Mutlaka kampanyaların altında Milli Piyango İdaresi'nden onaylı olup olmadığını çekilişlerin altında kontrol etsinler. Yoksa hiçbir şekilde bunlara katılmasınlar. Zira bunlara katıldıklarında, özellikle sanal ortamda katıldıklarında e, dolandırıcılar kol geziyor. Hep bunları e, konuşuyoruz, yayınlarımızda da ifade ediyoruz. Siber hırsızlar, sanal dolandırıcılar bu tarz çekilişlerle de vatandaşları kandırıyor, dolandırıyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra sırra kadem basıyorlar. Dolayısıyla buna da dikkat etsinler. Ama her zaman şunu yapalım. Tüketimin artıları ne olacak, eksileri ne olacak? Bu ürünleri aldığımızda bize sağlayacak artısı nedir?
E, dezavantajı, eksisi nedir? Bunları düşünelim, tartışalım. Bir beyin fırtınası içerisine girelim. Hatta hani hep denir ya, aile meclisini toplayalım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü aile ekonomisi bence Türkiye'nin en temel mihenk taşlarından bir tanesidir. Ekonomi ailede başlar. Ee, siz işte aile üyeleri arasında birisi fütursuzca harcama yapıyor, birisi daha tutumlu bir şekilde davranıyorsa denge gözetilmemiş oluyor. O yüzden ben her zaman aile meclisinin toplanması ve artıların, dezavantajların burada konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten e, kredi kartı bizim e, cebimizden bir para çıkmadığını zannettiriyor. Aslında biliyorsunuz e, ay sonu ekstra geldiğinde ben acaba bu kadar harcamış mıyım diyoruz. Bunu ne yazık ki kontrol etmiyoruz.
Hı hı.
Ne harcadığımızı, ne ettiğimizi bilmiyoruz. Kalemlerimizin ne olduğu, neye ihtiyacımız olup olmadığını bilmiyoruz. Liste çıkartmıyoruz. Bu en büyük sorunlardan bir tanesi. Ama sonra bakıyorsunuz ay sonu ekstreniz e, çok büyük meblağlarla gelmiş oluyor. O yüzden çok dikkat edelim.
Hı hı.
E, alışveriş ve temel ihtiyaçlarımızı elbette ki gidereceğiz, gerçekleştireceğiz. Ama dediğim gibi planlı tüketim bu dönemde yapılacak en temel adımlardan bir tanesidir. Ve tabii ki e, bu tarz çekilişler, kampanyalar, indirimli ürünlere karşı da o indirim kisvesi altında e, sunulan her şeye çok dikkatle bakalım.
Hı hı.
Gerçekten kıyas edelim. Bu ürün gerçekten indirime girmeden önce neymiş, indirime girdikten sonra ne olmuş? Çünkü üründe herhangi bir indirim olmamasına karşın o ürüne sadece indirim yazılarak insanların cezbedilmesi sağlanıyor. Ya bu ürün indirimliymiş, ben de o zaman bu ürünü alayım deniyor.
Hı hı.
Ee, halbuki o ürüne ihtiyacınız yok, halbuki o ürünle hiçbir ilintiniz yok ama sadece indirim adı altında size sunulduğu için o tüketim cazip geliyor ve alıyorsunuz ama aldığınız gibi de kenara bırakmış oluyorsunuz. Bunların hepsini temel olarak değerlendirdiğimizde hakikaten bu işin ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Bu dönem içerisinde özellikle ciddi anlamda planlı harcama gerçekleştirmek ve ev ekonomisini düşünmenin son derece önemli olduğu kanaatindeyim.
Bir de hocam pandemi sürecinde sanal marketler çok sık kullanılmaya başlandı. Göze çarpan kısım ise motokuryelerdi biliyorsunuz. Oradanın da hız tarafı özellikle faydası vardı. Tabii bunun bir diğer tarafı da bilinçsiz tüketim alışkanlıkları ortaya çıkmaya başlamıştı. Siz bu konu hakkında nasıl bir yorum yaparsınız?
Şimdi artık mobil uygulamalar hayatımızın merkezinde, ürünleri, hizmetleri buradan sipariş ediyoruz.
Hı hı.
Dediğiniz gibi motokurye sayıları da çoğaldı. Ee, uygulamaların gelişim göstermesiyle birlikte e, kuryeler, kurye sayısında da çok büyük bir artış var. Aslında yeni bir e, satış sistemi ortaya çıktı. Kurye sistemi, motokurye sistemi.
Hı hı.
E, bu tabii ki e, çağımızın ihtiyacı mıydı? Evet, Hız konusunda çok büyük avantajlar sağlıyor ama bizi biraz rahata alıştırdı. Nasıl olsa uygulama bize getirir, suyumuzu oradan, yiyeceğimizi oradan, yemeğimizi oradan. Hem tembelliğe alıştırmaya başladı hem de tüketimimizi arttırmaya başladı. Burada da vatandaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. Ya nasıl olsa elimizin altında telefon var, İstediğimiz ürünü getiririm demek yerine bazı ürünleri elbette ki oradan getirebilirsiniz. Çok daha ağır olan, yani kilogram olarak daha ağır olan ürünleri oradan alabilirsiniz.
Hı hı.
Ne bileyim bir damacana suyunuzu oradan getirebilirsiniz ama yani ne bileyim e, bu dönemde yürüyüş yapmak son derece önemli. Biliyorsunuz pandemi bizi biraz obeziteyle de karşı karşıya bırakmaya başladı.
Hı hı.
Hareket e, işlemlerimiz azalmaya başladı. Bu da bize kilo olarak geri döndü. E, bu sistem biraz bizi bu hale de getirmeye başladı.
Hı hı.
İstemediğimiz ürünleri de almamızı sağladık. Biraz da fast food kültürünün yaygınlaşmasına sebebiyet verdi. Bunlara da dikkat etmenin son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yani uygulama çok fazla varsa bunların birçoğunu silmenizi istirham edeceğim. Çünkü gerçekten onları önünüzde gördükçe ekranda hep tüketime yönelmeye başlıyorsunuz. Zaten o bildirimler geldikçe tüketim daha, tüketim çılgınlığı artmaya başlıyor. Çok dikkatli olalım. Dediğim gibi ayağımızı yorganımıza göre uzatmanın son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Sistem çok güzel ama ihtiyacımız olan ürünleri aldığımızda bu sistem güzel olacak. İhtiyacımız olmayan ürünleri sadece motokurye getiriyor diye fütursuzca sipariş etmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Bu dönemde dediğim gibi bilinçli alışveriş mühim.
Sevgili seyircilerimiz, bir başka yayında tekrardan görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın, yayınlarımızı takipte kalın.